Suriye hükümeti ABD'nin Şam'ı zayıflatma çabasına tepki gösterdi. Uzun bir aradan sonra Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim kameralar karşısına geçti, açıklamalarda bulundu.
الإرهاب لن
Gündeminde Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'a yönelik yaptırımlar vardı.
إلا أننا نعي تماما عن دعمهم للمجموعات الإرهابية، وهو دعم متواصل بدليل قيام طائراتهم بنقل قادة أو
Suriye'de bizler 1978'den bu yana Sezar Yasası'na yol açan ve çeşitli isimler altında uygulanan tek taraflı yaptırımlarla uğraşmaya alışkınız.
Suriyeli Bakan yaptırımları fırsata dönüştürmeliyiz dedi.
يصب في موضوع في عدوانها على السيادة الوطنية السورية
Bu yasanın ulusal ekonomimizi ilerletme, kendi kendine yeterliliği sağlama, çeşitli alanlarda dost ve müttefiklerle işbirliğini derinleştirme ve teröre karşı mücadelemizin durmaması için bir fırsata dönüştürülmesi gerek.
وفي دعمها لجبهة النصرة. لذلك
Libya meselesiyle ilgili olarak da Muallim, Suriye'nin Libya topraklarının birliği, bütünlüğü ve egemenliği için çaba gösterdiğini söyledi. Hafter'in kontrolündeki Libya Ulusal Ordusu'nu desteklediklerini ifade etti. Velid Muallim, Şam'da düzenlediği basın toplantısında ayrıca Suriye'nin Mısır'a destek verdiğini belirtti.
الإسرائيلية المرسومة للمنطقة وعلى رأسها ما يسمى